Parçadaki altı çizili ifadelerin hangisinde edat görevinde bir sözcük yoktur? Birinci ifadede geçen misali sözcüğü gibi edatının görevini üstlenmiştir. Dolayısıyla misali sözcüğü burada edat görevindedir. İkinci ifadede geçen e dair ifadesi edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu edat çok nadir kullanılır. Dolayısıyla buna da edat dedik. E dair edatı ile ilgili anlamını karşılar. Yani ile edatının bir nevi farklı bir türevidir arkadaşlar. Üçüncü ifadede geçen dan beri ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu edat ait olduğu söz grubuna genellikle zaman anlamı katar arkadaşlar. Beşinci ifadede geçen den sonra ifadesi bir edattır ve bu edat genellikle ait olduğu söz grubuna zaman anlamı katar. Bizim cevabımız dört numaralı ifade olur. Ona da bakalım. Şimdi burada geçen çok kere ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Kere sözcüğü burada isimdir. Kaç kere? Çok kere. Burası da bir sıfat oldu. İsimlere sorulacak kaç sorusu sıfatları verir. Dolayısıyla burada edat yok. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.